Yüzünde elleri sonsuz denizin, gömelim yüreğe dediğim durum. Saçların en derin bir gökyüzüdür. Varamaz ellerin merdivenleri. Her an bir güvercin çırpınır durur. Kalp atışlarında ve gözlerinde bir sırdır içinde evler, anneler. Çocuklar başında bir yeşil çelenk. Göklerden bir haber gibidir umut. Görünmez bir yerde saklanmış mahcup. Su gibi içtiğin çok zor son 10 yıl, sadakat anıtı bir sonbahardır. Duygu ve sabırdan bir deri giydin, kuşandın demektir ölümsüzlüğü. Bulutlara gömülü sedeften yüzün, dünyanı kuşatmış, destansı hüzün.